Question 8. Büşra and Leyla are speaking. Büşra says, "Leyla, it's a different taste. I think I haven't eaten it before. What is it?" Leyla, bu değişik bir tat, değişik bir lezzet. Bence ben bunu daha önce yemedim. Bu nedir diye soruyor. O da Colcannon diyor. Büşra, "I haven't heard its name either." İsmini de duymadım diyor ve bir şey soruyor. Şimdi burada ne sorabilir? İsmini de duymadım. Nasıl yapılıyor? Nereye ait vesaire diye bir soru bekleyeceğiz. Leyla, a traditional Irish dish. Bu bir geleneksel İrlanda yemeği dediğine göre o zaman soru belli oldu. It has potatoes, cabbage, butter and bacon in it. İçinde patates, kabak, tereyağı, pastırma var diyor. Şimdi en doğru seçeneği seçerken dikkat edelim. Soruyu unutmayalım ne soracağımıza. Which cuisine does it belong to? Hangi mutfağa ait? Olabilir mi? Olabilir. Geleneksel bir İrlanda yemeği cevap olarak kalsın. B şıkkı, what can I use to cook it? Eğer onu pişirmek için ne kullanabilirim? Şunu kullanabilirsin, bunu kullanabilirsin yok cevaplarda. O zaman B şıkkı gider. C şıkkı, what's the process? Process'te biz unutmayalım ki first, second, then, finally bu gibi bağlaçları kullanmalı. Burada hiçbiri yok. What is in it? İçinde ne var? İçinde ne varı sorsaydı hemen cümlenin başında onunla başlardı. Yemeğin nereye ait olduğu ile ilgili bilgi verdiği için hangi mutfağa ait diye soracak. Cevabımız A.